Başlıyoruz. Birinci soruda bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisine kesinlikle ulaşılabilir demiş. Parçamıza bakalım. Nazım Hikmet uzun süren hapishane hayatında çeşitli hastalıklarla tanışmış, 50'li yaşlarındaki şiirlerinde sosyal ve siyasi olayların yanında bu hastalıkların verdiği elemlerden de bahsetmiştir diyor. Arkadaşlar, kesinlikle ulaşılabilir cümlelerinde verilen parçaya bağlı kalmak gerekiyor. A seçeneğinde Nazım Hikmet'in bazı hastalıklarına hapishanedeki uygunsuz koşullar sebep olmuştur diyor. Arkadaşlar, Nazım Hikmet bazı hastalıklara yakalanmış, doğru. Fakat bunun hapishanedeki uygunsuz koşullar nedeniyle olup olmadığı bu parçada söz konusu değil. O yüzden buna kesinlikle ulaşamayız. Bundan dolayı biz A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda sanatçının 50'li yaşlardan önceki şiirlerinde bireysel konular yoktur diyor. Arkadaşlar, burada 50'li yaşlarındaki şiirlerinde sosyal ve siyasi olayların yanında demiş. Görmüş olduğunuz gibi 50'li yaşlardan önceki şiirlerinde bireysel konuların var olup olmadığına dair herhangi bir bilgi söz konusu değil. Bu yüzden ben B seçeneğini elemiş olurum. Hapiste yatmasına yazdığı siyasi içerikli şiirler sebep olmuştur. Dikkat edecek olursanız uzun süre hapishanede yatmış fakat bunun yazdığı siyasi içerikli şiirlerden dolayı olup olmadığına dair yine bir bilgi yok bu parçada. O yüzden ben C seçeneğini de elemiş olurum. D seçeneği dursun. E seçeneğine baktığımızda Nazım Hikmet 50 yaşına kadar hapishanede yatmıştır diyor. Parçaya baktığımızda ise uzun süren bir hapishane hayatı demiş. Fakat 50 yaşına kadar yattığından bahsetmiyor. 50'li yaşlardaki şiirlerinde sosyal ve siyasi olayların yanında çekmiş olduğu hastalıkların da yer almasından bahsediyor. Dolayısıyla 50 yaşına kadar hapishanede yattığına dair bir bilgi yok. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat D seçeneğine baktığımızda sanatçı kimi şiirlerinde kendi sıkıntılarından da bahsetmiştir ifadesi var. Parçaya baktığımızda da şöyle bir ifade olduğunu görüyoruz. Bakın, 50'li yaşlarındaki şiirlerinde sosyal ve siyasi olayların yanında bu hastalıkların verdiği elemlerden de bahsetmiştir ifadesi yazdığı şiirlerinde kendi sıkıntılarından da bahsettiğinin göstergesidir. Bu sonuca kesinlikle ulaşabiliriz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
İkinci soru, bu cümlede aşağıdaki yargılardan hangisine kesinlikle ulaşılabilir demiş. Türkiye'de bu yıl ilk kez düzenlenen Polisiye Edebiyat Festivali ya da diğer adıyla Kara Hafta, polisiye romanları ile tanınan İngiliz yazar Agatha Christie'nin İstanbul'da kaldığı Pera Palas'ta 24 Ekim'de başlıyor. Seçeneklere baktığımızda Türkiye'de bu tarz başka festivaller yapılmamaktadır diyor arkadaşlar. Bununla ilgili parçada bir bilgi söz konusu değil. Başka festivaller yapılıyor da olabilir, yapılmıyor da olabilir. Kesin bir bilgi söz konusu olmadığı için A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğinde aynı festival başka ülkelerde de düzenlenmektedir diyor. Arkadaşlar bize sadece Türkiye'den bahsetmiş. Başka ülkelerden bahsetmemiş ki. O yüzden biz bunu da buradan kesinlikle çıkaramayız. B seçeneğini de elemiş oluruz. C seçeneği dursun. Agatha Christie yalnızca polisiye romanlar kaleme almıştır. Bakın burada diyor ki polisiye romanları ile tanınmış. Ama bu sanatçı farklı türlerde romanlar da yazmış olabilir. Buradaki yalnızca ifadesi sadece polisiye roman yazdığını söylemesi yanlış bir bilgidir. Daha doğrusu kesin bir bilgi değildir. Bundan dolayı biz D seçeneğini de elemiş oluruz. Bu konuda en çok festival İngiltere'de yapılmaktadır. Arkadaşlar İngiltere ile alakalı bir bilgi yok. İngiliz yazar Agatha Christie demiş. Yani İngiltere ile ilgili bir şey söz konusu değil. Bundan dolayı en çok festivalin, yani bu konuda en çok festivalin İngiltere'de yapıldığına dair de kesin bir bilgi yok. O yüzden biz E seçeneğini de elemiş oluruz. Fakat C seçeneğine baktığımızda festivalin yapılacağı yerin, yani Pera Palace Oteli'nin konuyla ilişkisi vardır. Doğrudur. Çünkü polisiye romanlarıyla tanınan Agatha Christie Polisiye Edebiyat Festivali'ni katılıyor arkadaşlar. Ve bu da Pera Palace Oteli'nde yapılıyor ki Agatha Christie burada kaldığı için. Görmüş olduğunuz gibi konuyla ilişkisi var. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, bu cümleden aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılamaz demiş arkadaşlar. Cümlemize bakalım. Bütün sanatların anası olan edebiyat, öteki sanat alanlarını her zaman etkilemiştir. A seçeneğine baktığımızda edebiyat diğer sanat eserlerinden önce doğmuştur. Evet arkadaşlar, eğer diğer sanat eserlerinin anasıysa eğer onlardan önce doğduğunu söyleyebiliriz. O yüzden A seçeneği çıkarılabilir. Bunu elemiş olduk.
Diğer sanatlar edebiyatın toprağında boyatmıştır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Şurada bakın öteki sanat alanlarını her zaman etkilemiştir ifadesinden edebiyatın toprağında boyattığını çıkarabiliriz. Buradan da B seçeneğe gitmiş olur. Edebiyatın diğer sanatlar üzerinde tesiri olmuştur. Bu da doğrudur. Yine öteki sanat alanlarını her zaman etkilemiştir. Yani tesiri altına almıştır ifadesini görüyoruz. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Edebiyat bütün sanatlara kaynaklık etmiştir. Arkadaşlar bütün sanatların anasıysa onlara kaynaklık etmiş demektir. Buradan da D seçeneğini çıkarmış oluruz. Bunu da eledik. Edebiyat diğer sanatları hem etkilemiş hem de onlardan etkilenmiştir diyor. Bakın diğer sanatları etkilediğini söyleyebiliriz. Ama onlardan etkilendiğine dair bu cümlede herhangi bir ifade yer almamaktadır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Birçok sosyal eğitim anketine göre insanlar arasında meydana gelen düşmanca duyguların uzun sürmesindeki en önemli sebep de çevre baskısıdır. Bu cümleden 1. Düşmanca duyguların bitmesini engelleyen başka sebepler de vardır. 2. Çevre baskısı bundan başka olumsuz durumlara da yol açmaktadır. 3. Toplum bireyler arasındaki bu tarz durumları hoş karşılamamaktadır. 4. Bu sonuca birden çok çalışma yapılarak varılmıştır. Yargılarından hangileri kesinlikle çıkarılabilir demiş. Arkadaşlar bir numaraya baktığımızda düşmanca duyguların bitmesini engelleyen başka sebepler de var mı? Var tabii ki. Şurada dikkat edecek olursanız en önemli sebep demiş. Demek ki bundan başka sebepler de var. Fakat en önemli sebep çevre baskısıymış. Görmüş olduğunuz gibi bir numaralı yargı kesinlikle çıkarılabilir. O yüzden bunu alabiliriz. 2 numaralı yargıya baktığımızda ise çevre baskısı bundan başka olumsuz durumlara da yol açmaktadır. Arkadaşlar bu cümlede başka olumsuz bir durumdan bahsetmemiş. Sadece düşmanca duyguların uzun sürmesindeki en önemli sebep olarak gösterilmiş. Başka olumsuz durumlardan bahsetmediği için 2'yi eleyebiliriz. 3'e baktığımızda ise toplum bireyler arasındaki bu tarz durumları hoş karşılamamaktadır. Toplumun bu durum karşısındaki tutumu bu cümlede yer almıyor. O yüzden biz bunu da elemiş oluruz. 4 numaraya baktığımızda ise bu sonuca birden çok çalışma yapılarak varılmıştır diyor. Evet arkadaşlar bakın birçok sosyal eğitim anketi düzenlenmiş. Yani bu konuda birçok çalışma yapılmış. O yüzden biz 4'ü de alabiliriz. Dolayısıyla da cevabımız 1 ve 4'ün yer aldığı D seçeneği olacaktır.
Beşinci soru. Bu cümleden fotoğraf makineleri ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz demiş. Parçamıza bakalım. Bugün 7'den 70'e hepimizin kullandığı fotoğraf makineleri ilk kez 1837 yılında İtalyan mucit San Victor tarafından uzun denemeler sonucu yaklaşık bir kamyon büyüklüğünde icat edilmiş ve kullanılmıştı. Seçeneklere baktığımızda A seçeneği dursun. Bulunmaları tesadüfen olmamıştır. Doğru arkadaşlar. Bakın Saint Victor uzun denemeler sonucu bulmuş bu aleti, yani bu icadı uzun denemeler sonucunda gerçekleştirmiş. Dolayısıyla tesadüfen olmamıştır. B seçeneği çıkarılabilir. Bunu elemiş olduk. Günümüzde hemen herkes tarafından kullanılmaktadır diyor. Evet, bugün 7'den 70'e hepimizin kullandığı ifadesi var bakın burada. Bu da çıkarılabilir. Bunu da elemiş olduk. İlk kez 19. yüzyılda kullanılmıştır. İlk kez 1837 yılında demiş. Bu da 19. yüzyıla tekabül eder. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Saint Victor'un uzun süren çalışmaları ile yapılmışlardır. Evet doğru. Çünkü bakın uzun denemeler sonucu yapılıyor arkadaşlar. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. A seçeneğine baktığımızda ise ilk şekilleri bugünkülerden daha büyüklü ifadesini görüyoruz. Şimdi şurada bir gerçek var. Yaklaşık bir kamyon büyüklüğünde icat edilmiş ilk makine. Doğru. Mantıksal olarak baktığımızda bugünkülerden daha büyük olduğunu görüyoruz. Fakat bu parçada arkadaşlar bugünkülerin hangi boyutta olduğunu söylememiş. Bu bizim varmış olduğumuz bir kanı. Yani parçaya bağlı kalmamız gerektiğinden dolayı zaten bakın ne diyor? Bu cümleden diyor. Bu cümlede bugünkü fotoğraf makinelerinin boyutlarından bahsetmemiş. O yüzden bunu kesin olarak bu parçadan çıkaramayız. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesinlik yoktur demiş. Bakalım. Bu bölgedeki bitkilerin %45'i şifa kaynağıdır. Arkadaşlar kesinlik var. Bunu elemiş oluruz. Tarımda çalışan nüfus ülkemizde %60, Avrupa'da ise %40'tır. Bakın burada da bir kesinlik var. Bunu da elemiş oluruz. Sanayi şehrinde elektriğin %70'i fabrikada, %30'u ise evlerde kullanılır. Burada da bir kesinlik var. Bunu da elemiş oluruz. Gelişmemiş ülkelerde suyun %60'ı tarımda, %40'ı ise endüstride kullanılır. Burada da arkadaşlar bir kesinlik var. Bunu da elemiş oluruz. E seçeneğine baktığımızda ise dünyadaki toplam nüfusun bakın yaklaşık %60'ı gençlerden, %40'ı ise yaşlılardan oluşur demiş. Şuradaki yaklaşık ifadesi cümleye olasılık anlamı katmış. Yani kesinlik anlamını ortadan kaldırmış. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleden yola çıkılarak söylenebilecek kesin yargılardan biridir demiş. Cümleye baktığımızda kalp damar rahatsızlıkları, tansiyon problemi ve aşırı kilosu olanların yağda kızarmış sebze ve et türü yiyeceklerden uzak durması gerekir demiş. Seçenekleri incelediğimizde doymamış yağlar insanda damar tıkanıklığı başta olmak üzere birçok hastalığa sebep olur cümlesini görüyoruz. Arkadaşlar parçaya baktığımızda, verilen parçaya baktığımızda doymamış yağlardan bahsetmiyor. Ve hani damar tıkanıklığı gibi bir durumdan da bahsetmemiş. O yüzden kesin çıkarılabilecek yargılardan biri değildir. Bunu elemiş oluruz. Genç yaşta yağlı şeyler yiyen insanların hepsinde ilerleyen yaşlarda kalp ve tansiyon hastalığı meydana gelir. Verilen cümleye baktığımızda, parçaya baktığımızda genç yaş ifadesini görmüyoruz. Genç de olabilir, yaşlı da olabilir, orta yaş da olabilir kastettiği. O yüzden bu da kesin olarak çıkarılabilecek bir yargı değil. Bunu da elemiş olduk. C seçeneğine baktığımızda et ve süt ürünleri insana kilo aldırdığı için beraberinde çeşitli hastalıklara sebebiyet verir. Arkadaşlar yağda kızarmış sebze ve et türü yiyeceklerden uzak durması gerektiğinden bahsetmiş. Et ve et ürünlerinin insana kilo aldırdığından bahsetmiyor. O yüzden bu ifade de buradan çıkarılamaz kesin olarak, bunu da elemiş oluruz. Eti ve sebzeyi yağda kızartmak yerine ızgara yapmak daha sağlıklı bir beslenme yöntemidir. Izgarayı ben de severim, hepimiz severiz. Fakat parçada bu ızgara yapmak olayından bahsetmiyor. Yani eti ve sebzeyi ızgarada pişirmekten bahsetmiyor. O yüzden biz bunu da kesin olarak çıkaramayız. Bunu da elemiş olduk. E seçeneğine baktığımızda bazı yağlı yiyecekler çeşitli sağlık sorunları olan insanlar tarafından fazla tüketilmemelidir. Evet, doğru arkadaşlar. Bakın, yağda kızarmış sebze ve et türü yiyeceklerden uzak durması gerekenler kim? Kalp damar rahatsızlıkları, tansiyon problemi ve aşırı kilosu olanlar. Görmüş olduğunuz gibi yağlı yiyecekler çeşitli sağlık sorunlarını beraberinde getirdiği için bazı insanlar tarafından fazla tüketilmemesi gerekiyormuş. Bunu buradan kesinlikle çıkarabiliriz. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 8. soru. Bu cümleden kesin olarak çıkarabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Cümlemize bakalım. Balkanların 625.266 nüfusuyla en küçük ülkesi olan Karadağ'da 1.037.835 cep telefonu kullanılıyor.
A seçeneğine baktığımızda Karadağ teknolojiye en çok yatırım yapan Balkan ülkesidir ifadesini görüyoruz. Bir ülkede fazla cep telefonunun kullanılması o ülkenin teknolojiye en çok yatırım yapan ülke anlamını vermez. Ki parçaya baktığımızda da Karadağ'ı diğer ülkelerle kıyaslamamış. Nüfusu yönüyle kıyaslamış. En küçük ülkesi derken burada nüfus yönüyle Karadağ'ı diğer ülkelerle, diğer Balkan ülkeleriyle kıyaslamış. Teknoloji yönünden kıyaslamamış. O yüzden biz A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda Karadağ'da teknolojik ürünlere olan ilgi diğer ülkelere göre fazladır. Evet, bakın bunu söylüyorum işte. Bunu biz telefonların fazla olmasından dolayı teknolojik ürünlere olan ilginin diğer ülkelere göre fazla olduğunu söyleyemeyiz. Aynı zamanda şuradaki demin bahsetmeye çalıştığım en küçük ülkesi olan derken nüfus yönüyle karşılaştırmış diğer ülkeleri. Teknolojik ürünler yönüyle karşılaştırmamış. Bunu da çıkaramayız. Bunu da elemiş olduk. C seçeneğinde Karadağ'da çocuklar ve gençler günün 5-6 saatini iletişim araçlarını kullanarak geçirmektedir. Arkadaşlar burada gençlerin ya da çocukların 5-6 saatini iletişim araçlarını kullanarak geçirmesinden de bahsetmiyor. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Birçok yabancı şirket Karadağ'da yatırım yapmıştır. Arkadaşlar hiçbir şirketin varlığından bahsetmemiş. O şirketlerin Karadağ'a yatırım yaptığından da bahsetmiyor. O yüzden biz bunu da çıkaramayız. E seçeneği de gider. D seçeneğine baktığımızda ise Karadağ'da insanlar genellikle birden fazla cep telefonu kullanmaktadır diyor. Bakın arkadaşlar, nüfus aşağı yukarı 625 bin, cep telefonu kullananların sayısı ise 1 milyon 37 bin. Hani çocukları, bebekleri çıkacak olursak gerçekten de kişi başına 2 telefon düştüğü görülmektedir. Bundan dolayı da bunu kesin olarak çıkarabiliriz. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru, bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım, dünyanın en iyi futbolcusunun seçildiği yarışmada daha önce 2 yıl üst üste bu ödülü kazanan ünlü futbolcu bu yıl ödülü veren kişi oldu. A seçeneğine baktığımızda yarışmanın birincisi tüm futbolcuların oyları sonucunda belli olmuştur. Arkadaşlar, yarışmanın birincisinin nasıl seçildiği ile ilgili bu cümlede kesin bir bilgi yok. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. B seçeneği dursun.
Yarışmada ödüller futbolu bırakmış kişiler tarafından verilmektedir diyor. Arkadaşlar 2 yıl üst üste ödülü alan kişi bu ödülü veriyor, doğru. Fakat bu kişinin futbolu bıraktığına dair bir bilgi de bu cümlede yok. O yüzden bu da yanlıştır. O C seçeneğini de elemiş oluruz. Yarışma her yıl farklı bir ülkede düzenlenmektedir. Bu yarışmanın nerede düzenlendiği ile ilgili de bir bilgi yok bu cümlede. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. E seçeneğine baktığımızda dünyanın en iyi futbolcusu ödülü verilmeye 3 yıl önce başlanmıştır. Arkadaşlar ödülün ne zaman verilmeye başlandığına dair bir bilgi de söz konusu değil. Bu yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. B seçeneğine baktığımızda ise yarışmada daha önce 2 ödül alan futbolcu yeniden ödül alamamıştır. Doğru arkadaşlar, bakın bunu çıkarabiliriz. Çünkü bu yıl ödülü veren kişi olarak karşımıza çıkıyor. Ödül almadığı görülmektedir. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. 10. soru. Birleşmiş Milletler'e bağlı Ekonomik ve Sosyal Kalkınma Ofisi'nin verilerine göre 2015 yılında dünyada meydana gelen göç olaylarında Hindistan 16 milyon göçle en çok göç veren ülke oldu. Bu cümleden 1. Göç olaylarını sadece Ekonomik ve Sosyal Kalkınma Ofisi takip etmektedir. 2. Hindistan'da yaşayan bazı insanlar ülkeyi terk etmektedir. 3. Hindistan'ın nüfusu her yıl büyük bir oranda azalmaktadır. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı veya yargılar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bir numaralı öncüle baktığımızda göç olaylarını sadece Ekonomik ve Sosyal Kalkınma Ofisi mi takip etmektedir? Bakın 2015 yılındaki veriyi Ekonomik ve Sosyal Kalkınma Ofisi vermiş. Fakat sadece onlar mı takip ediyor? Bu parçadan kesin olarak çıkarılabilecek bir yargı değil. Bunu göremiyoruz. O yüzden bunu elemiş oluruz. 2 numara dursun. Hindistan'ın nüfusu her yıl büyük bir oranda azalmaktadır diyor. Bizim elimizde sadece 2015 yılının verisi var. O yüzden her yıl büyük bir oranda azalmaktadır diyemeyiz. O yüzden 3'ü de elemiş oluruz. 2'ye baktığımızda ise Hindistan'da yaşayan bazı insanlar ülkeyi terk etmektedir. Doğru arkadaşlar, bakın 2015 yılında 16 milyon göç verdiyse bazı insanlar ülkeyi terk etmiştir. 2 numaralı yargı kesin olarak çıkarılabilir. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır.
11. soru, bu cümleden kesin olarak çıkarabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Kızıl gezegende 11 yıl içinde toplam 42,2 kilometre yol kat eden Opportunity yabancı bir gezegende en uzun yolculuk yapan araç oldu. A seçeneğin dursun arkadaşlar. B seçeneğine baktığımızda Opportunity kızıl gezegenden önce başka gezegenlerde de yolculuk yapmıştır. Bakın bize sadece kızıl gezegeni vermiş. Başka gezegenlerden bahsetmemiş. O yüzden bunu elemiş oluruz. Kızıl gezegene 11 yıl içinde sadece Opportunity seyahat etmiştir. Bu konuyla da arkadaşlar ilgili kesin bir bilgi yok. Belki başka araçlar da seyahat etmiş olur. Bundan dolayı biz C seçeneğini denemiş oluruz. Opportunity kızıl gezegen dışında 42,2 kilometreden fazla yolculuk yaptığı gezegenler de vardır. Arkadaşlar bize sadece burada kızıl gezegeni vermiş. Diğer gezegenlerle ilgili herhangi bir bilgi emaresi söz konusu değil. O yüzden biz buna da kesin olarak ulaşamayız. D seçeneğini denemiş olduk. Opportunity ilk uzay yolculuğunu kızıl gezegene yapmıştır. Arkadaşlar ilk uzay yolculuğunu kızıl gezegene yaptığına dair bir bilgi de yok. O yüzden E seçeneğini denemiş oluruz. Ama A seçeneğine baktığımızda ise kızıl gezegene daha önce yapılan yolculukların hiçbiri 42,2 kilometreyi geçmemiştir diyor ki bu da doğrudur. 11 yıl içinde bakın toplam 42,2 kilometre yol kat eden Opportunity yabancı bir gezegende en uzun yolculuk yapan araç olduğuna göre daha önce yapılan yolculukların hiçbiri bu kilometreyi geçmemiş ya da buna ulaşamamıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız, yani kesin olarak çıkarılabilecek yargı A seçeneğidir ve doğru cevabımız da A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik, 12. soruya. 12. soruda bu cümleden kesin olarak çıkarabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Parçamıza bakalım. Türk Edebiyatı'ndaki ilk realist roman örneği olan Araba Sevdası, Miras Yedi bir Züppe'nin hayatını konu eder. A seçeneğine baktığımızda Araba Sevdası Türk Edebiyatı'nda ilk roman örneği olarak kabul edilir demiş. Arkadaşlar ilk realist roman örneğidir bu. İlk roman örneği değil. Parçadan bunu çıkaramayız. O yüzden A seçeneği gitmiş olur. Züppe tipinin işlendiği tek roman Tanzimat Edebiyatı'nda yazılmıştır. Bakın bu parçadan bunu da çıkaramayız. Yani züppe tipinin işlendiği tek roman Tanzimat'ta yazılmıştır diye bir ifade yok. B seçeneği de gitmiş olur.
C seçeneği dursun. D seçeneğine baktığımızda Tanzimat romanlarında genellikle miras yedi tipler ön plana çıkar. Sadece araba sevdasındaki miras yedi bir züppenin hayatını konu edinir demiş bu cümle. Diğer romanlardan bahsetmemiş, bir genelleme yapmamış. O yüzden bunu da kesin olarak çıkaramayız. Bu da elenmiş olur. Araba Sevdası döneminin gerçeklerini dile getiren en dikkat çekici romanlardandır ifadesini görüyoruz. İlk realist roman demiş, gördüğünüz gibi bakın burada bunu söyleyebiliriz. Ve miras yedi bir züppenin hayatını konu edinir demiş. En dikkat çekici romanlardan biridir ifadesini görmüyoruz. O yüzden E seçeneği de gider. Ama C'ye baktığımızda ise Türk Edebiyatı'nda gerçekçi roman türünün, yani gerçekçi dediği realist oluyor değil mi? Realist gerçekçi demek zaten. Roman türünün de yazılan ilk eser, ilk realist roman demiş, Araba Sevdası'dır. Bu ifade doğrudur. Buradan kesin olarak çıkarabilecek yargı budur. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.